yedi Ocak iki bin yirmi dört Pazar. Amerikan borsaları yılın son iki ayını sert bir boğada geçirmişti. İnanılmaz her şey yükselmişti ama öyle bir hafta geçti ki haftanın neredeyse her günü sert şekilde aşağı geldi. Özellikle geçen hafta yıl sonu videomda Magnificent Seven, Muhteşem yedi yani dünyanın en büyük yedi şirketinin akıbetini, analizlerini sunmuştum ve beklentilerimi aktarmıştım. Ve bu yedi hissenin neredeyse tamamı haftayı düşerek kapattı. Ve Amerikan borsaları acaba boğadan hızla ayıya geçti mi bile? Bu sorunun yanıtını bu videoda değerlendirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, Amerikan borsalarında çok sert bir hafta oldu. Çok da ilginç değil, sebeplerini biliyoruz ama Barclays iki Ocak günü daha Amerikan borsaları açılmadan Apple'ın notunu düşürdü ve Apple'ı downgrade etti. Şöyle ilginç, Apple'ın biliyorsunuz detaylı olarak bilançosunu geçen haftaki videoda analiz etmiş ve size sunmuştum. Şimdi böyle bir vaziyete bir tek buradan dünyanın öbür ucundan ben görüyordum da Barclays analistleri iki Ocak sabahına kadar neden görmemişler? Yani işte anlatmaya çalıştığım tezgah buydu. O kadar net bir şekilde tezgah kuruldu ki aman borsalar bozulmasın, opsiyonlarla bonuslarını yöneticiler sonuna kadar alabilsinler. Siyasetçiler yılı çok iyi kapatan bir borsaya sahip olsunlar. Şu bu Powell da bunlara çanak tutmuştu ve faiz indirimlerinden söz etmişti biliyorsunuz son toplantıda, şudur budur ve çok da ham olan bir konu biliyorsunuz. Daha bu Powell'ın asla o noktaya girmemesi gerekiyordu ama döndü girdi derken işler bir anda o boyuta geçmişti. Dolayısıyla gerçekten Amerika faiz indirecek kadar iyi durumda mı? Enteresan şeyler var tabii. Mesela ticari banka bilançolarındaki realize edilmemiş zararların hala net şekilde görülebildiği kadarıyla şu tabloda ne kadar vahim bir görünümde olduğunu görmeye devam ediyoruz. Bunun için ne kadar karşılık ayrıldığı pek gündeme gelmiyor. Hala hazırda yani sistemde ciddi anlamda bir batık var. Öte yandan Amerikan hazinesinin toplam borcu bir anda geçen hafta yine gündeme gelen bir haberdi. otuz dört trilyon dolara ulaştı. Bakın neredeyse düzenli aralıklarla bir trilyon bir trilyon dolar artıyor. Dolayısıyla inanılmaz bir borç sıkıntısı var ve bu borç sıkıntısını çok daha düşük bir faize çevirmeyi elbette ki istiyor hazine ama bunun pek mümkün olmayacağını piyasalar aslında bir taraftan da anlatmaya çalışıyor. Öte yandan job openings yani yeni açılan işler de otuz iki ayın en düşüğüne geriledi. Bunu biliyorsunuz geçen aylar boyunca ben bu veriyi sürekli olarak verip yani bu kadar ciddi anlamda sıkıntıdaki bir ekonominin nasıl bu kadar iyi göründürülmeye çalışıldığını ve tarihi rekorlar kırması ne kadar irrasyonel olduğunu defalarca anlattım. Bu veriler kötüleşmeye devam ediyor. Bakın Amerika sert bir resesyona giriyorsa zaten borsaları neden bunu daha önce fiyatlamadı? Bunu hep eleştirdik ama yavaş yavaş buna doğru geçişler oluyor. Öte yandan mortgage'a olan talep iki bin yirmi üçün son haftasında yüzde dokuz nokta dört aşağı indi. E, ve biliyorsunuz faizler aslında son dönemde inmişti. Ona rağmen mortgage'a talepte ciddi anlamda düşüş var.
Yani faizlerin son dönemdeki inişi bir fırsat olarak değerlendirmeye değerlendirecek bir kitle bile yok. Yani gelir dağılımı o kadar bozuldu ki, o kadar orta sınıf yok oldu ki aslında bir türlü tekrar talebi istedikleri yönde canlandıramıyorlar. Fiktif bir evren yarattılar. Bazı verilerle oynuyorlar. O verilerle sürekli olarak gündemi sanki iyiymiş gibi yaratıyorlar. Geçen hafta bir de gündeme enteresan bomba gibi düşen Mobileye diye bir şirket vardı. Bir teknoloji şirketi ve bir anda hisseleri bir yıllık bütün gelir şeyini bir günde kaybediverdi. Evet, yanlış duymadınız. Bir yılda iki bin yirmi üç boyunca getirisini bir günlük düşüşle kaybetti ki bu da çok da küçük bir şirket değil, orta ölçekli bir şirketti. yirmi dört milyar dolar, yani elli milyar dolar bir şirket bir günde yirmi dört milyar dolara düştü. Dolayısıyla piyasa değeri Apple'ın da zaten o düşüşte bir günde yüzde yüz milyar dolardan fazla kayba uğradı. Geçen hafta Apple'ın kaybı mesela üç yüz milyar dolara yakın piyasa değerinde. Yani e, o kadar uçuk rakamlar, o kadar saçma sapan varlık balonları yaratıldı ki bunların bir gün yok olması ihtimali gerçekten çok rahatsız edici ama aylarca bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İşler iyi giderken her zaman hep iyi gidecekmiş havası yapar. Ama o kadar makro bazı olmayan bir yükselişti ki bunun sonuçları maalesef yeni yeni görülmeye başladı. Umarım daha derin hasarlar yaratmaz. Kendinizi korumuşsunuzdur. Mesela Polonya'ya doğru giren Rus füzesi, şu bu Orta Doğu gelişmeleri görmezden geliyordu. Ve bütün az önce söylediğim gibi yani Apple'ın fiyatlamasını iki Ocak'ta mı fark etti Barclays? Neyse. İşte bunun gibi haberlerle umarsızdı. Ama son bir hareketler gelmeye, düşüşler gelmeye başlamıştı. Ve onunla ilgili bir tweet atmıştım. Özellikle onun tweetinin ikincisini, yani ex tweet demeyelim artık. Daha sonraki mesajımda da bu uyarı noktasını görmeniz açısından şimdi burada bir kez daha yayınlıyorum. Bakın orada aslında bu sistemin artık abarttığını, hiçbir negatif haberi hala mı görmeyecekler derken o noktada uyarmıştım Nasdaq'la ilgili olarak. Ve Nasdaq geçen hafta grafiğe şöyle baktığımız zaman trend takip seviyemiz önümüzdeki hafta on altı bin üç yüz altmış bir, hemen aşağısında kapattı üç yüz yirmi ikide. Biraz daha tepme olursa onun üzerinde on altı bin beş yüz altmış iki trend takip seviyesi. Bunların aşağısında kaldığı sürece Nasdaq'ta daha düşüşün yeni başladığını söyleyebiliriz. Evet, haftalık grafik bakın bu. Aynı zamanda haftalık grafiğe bir başka şekilde göz atarsak biliyorsunuz o kırdığı bir trend vardı. Onun üstüne D D'ye gidiyordu. Oradan satışlar gelmişti en son. Yılın son haftasında ufacık bir kafayı çevirme vardı ve geçen hafta boyunca Nasdaq aşağı geldi. Neden Nasdaq üstünde diyoruz? Çünkü o Magnificent Seven Nasdaq'ta ama S and P'ye baktığımız zaman aynı tempoda bir düşüş görmüyoruz. Evet, o da düştü haftanın neredeyse her günü ama yüzdesel olarak aslında hala kritik seviyelerin altına gelmedi. Nedir o kritik seviye? dört bin altı yüz seksen bir ve dört bin altı yüz kırk. Hemen üzerinde bir kapanış yaptı dört bin altı yüz doksan yedide. Ve bu seviyenin aşağı kırılması halinde S and P'nin, yani geniş anlamda bu, bunun gerçekten, yani yayının başında söylediğim bu bir ayıya döndü mü yoksa hala bu adamı? S and P henüz net değil ama zirve oluşumu ve Ocak ayının giriş şeklinde, ki bunu anlatmıştım geçen haftaki yayında. Genelde girişte bu kadar bir sert yükselişten sonra mutlaka bir satışta başlayacağına Eminim demiştim. Ama daha sonrasında göreceğiz de bu satış geldi. İşte bu satışın devamı için S and P'de bu seviyeden aşağı kırılması lazım. Ama Magnificent Seven grafiklerine bakıp bir de Nasdaq'a baktığımız zaman devamı gelecekmiş gibi duruyor ama S and P'den teyit gelmesi lazım. Bu seviyede dikkat edin. Dow Jones da aynı şekilde. Dow Jones çok az bir geri çekilme kaydetti ve otuz altı bin dokuz yüz otuz dört kritik seviyemiz onun üzerinde hala. O açıdan oralardan da teyitler gelecek mi? Yakından takip edeceğiz. Apple, Apple yüz doksan bir dolar trend takip seviyem. Sert şekilde işte her şey Apple'da başladı zaten. Apple e, raporu iki Ocak sabahı daha Amerika açılmadan gelmesi çok ilginç ve direkt vurarak başladılar ve o bir daha da kendine gelemedi. E, yüz doksan bir dolar aşağısında kaldığı sürece Apple'da yön aşağı yüz seksen bir dolar kapattık haftayı. Tesla, Tesla da bozuk bir hafta geçirdi. Ve birçok arabasını geri çağırıyor. Çok iyi şey yarattığını söyledi. Hatta Sözcü'deki T V'deki yayında çarşamba sabahı işte Tesla'nın bütün o verilerin geride kaldığını, işte Tesla'nın çok büyük siparişler aldığından söz ediliyor ama aslında pazar kaybediyor B Y D'ye karşı. Çinli dev araba şirketi, elektrikli araba şirketi B Y D'ye karşı ve birçok arabasında da sorun çıktıkça geri çağırıyor. O açıdan Tesla'da hala sıkıntılar devam ediyor ama iki yüz kırk dört dolar aşağısında kaldığı sürece aşağı ama iki yüz günlük ortalama o iki yüz otuz dördün de aşağı kırılması lazım daha bozulması için. Şimdilik orada tutunuyor. iki yüz otuz dört aşağısı daha da negatif bir görünüme geçer. Ve Nvidia, evet, Nvidia haftanın muhteşem yediden tutunanları arasındaydı. Önce o da biraz düştü. Sonra haftanın son gününde tepki verdi ve dört yüz doksan dolara, çünkü düşüşü hız kesmişti. dört yüz doksan dolara kadar yükseldi ve oralarda kapattık. dört yüz doksan birin hemen sınırında kapattık. Öyle bir yerde kapattık ki bunun üzerinde kısa vade olumluya dönebilir ama oradaki görünüm gerçekten e, uyumsuz, ittirme harekette devam ediyor. Yeni bir dalga gelir mi? Yani o kadar çok Nvidia'da zirve var ki e, olabilir tabii ki ama dört yüz doksan bir dolar aşağısında kaldığı sürece hele bir de bir eğim başlarsa da burası en sert düşen olacak. Yani burada hala stratejik kabul ediliyor Nvidia çipleri. Onun Çin'e satışı yasak. Bir şekilde bizim ama siparişlerimiz yeterli diye raporlar yayınlanıyor. Bakalım enteresan şeyler olacak. Ben hala Nvidia'da orta vadeli put yönünde trade etmeye, yani aşağı yönlü put riskini kontrol ederek trade etmeye devam ediyorum. beş yüz beş dolar üzerinde yalnız yeni bir yükseliş dalgası da gelebilir. Her zaman o risk var ama teknik olarak gerçekten anormal bir hareketin artık nihayetlenmesi lazım. Ve kripto paralara şöyle bir göz atalım. Bitcoin çünkü belki de ben bu yayını size yayınlarken, çünkü ben cumartesi gecesi kaydediyorum ama pazar günü yayınlanıyor biliyorsunuz. Şimdi o esnada bu aralar Bitcoin o kadar yüksek oynaklık içeriyor ki. Yalnız bakın Bitcoin'deki son hareketlerde uyardım geçen haftada. Gerçekten Bitcoin alabilecek, bu E T F haberinden sonra alabilecek kimse kaldı mı? Yoksa sadece shortlayanları stoplatmak için son bir hareket olur mu olmaz mı? Yani bu olumlu gelmesi beklenen haberle yukarı yapabilecek mi? Bütün altcoin'lere bakıyorum, orada ciddi anlamda zafiyet var. Bir tek Bitcoin hala bu bölgede tutunuyor ve uyumsuz bir şekilde hafif ve yukarı eğilimli bir tutunma içerisinde ama bu uyumsuzluk bir şekilde aniden bir satış gelirse, bakın geçen hafta söylemiştim, kırk bir bin üç yüz dolar aşağısı bir an gördük, oradan topladık. Aşağısa gelirse ve orada kapatırsa çok da hızlı hareket edebilir. otuz beş bin dolarlara kadar rahatlıkla gelme ihtimali var. Onu göz ardı etmeyin lütfen.
Ama bu hareket bir yukarı daha atarsa orada tekrar bakacağız. Ama teknik olarak zor zamanlar ani haber trafiği olduğu için burada kırılmalarda pozisyon açılacak. Yani şartlı emirlerle trade edebilirsiniz. İdeali sell stoplarla veya buy stoplarla, nasıl yönde ne yönde istiyorsanız, ama ben hala yükseliş gelse bile ani onun bir satış fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Yani kırk sekiz bin dolarlara doğru bir spike atarsa herhangi bir haberle öyle olabileceğini düşünüyorum ama belli de olmaz. Yani bu E T F haberi çok fazla endekslenildi. Genel olarak burada bir şekilde bu hafif eğilimde sıkışmanın aşağı ihtimalinin hala yukarı ihtimalden daha fazla olduğunu not düştüm ama tamamen haber trafiği. Evet, Ethereum, Ethereum'da zafiyetini gösterdi. Bakın o tepeler onun da daha zayıf, bayağı bir tepe görünümü var ama iki bin üç yüz dolar trend takip seviyesi olsun. Onun aşağısında negatif, üzerinde pozitif diyebiliriz. iki bin dört yüz dolarların üstünde kalamadı biliyorsunuz. Solana, bakın Solana ne kadar ciddi anlamda tepki verdi. on yedi dolarlardan yüz yirmi dolarlara kadar tepki verdi ama o da tepe oluşumunda. Ama net şekilde söyleyebilirim. yüz dolar trend takip seviyesi, aşağısında negatif, üzerinde pozitif. Kısa vade hani trade edenler için yüz dolar aşağısında yüz dolar üzerine stop koyarak short yönlü trade bakabilirim ben burada. Evet, hızlıca toparlamaya çalıştım size. İlginç bir haftayı geride bıraktık. Bu hafta geçen haftaki hareketin devamı gelirse ayı piyasası hakimiyeti başlayacak iki bin yirmi dört ile beraber Amerikan borsalarında. Ama tepkiler gelirse bu değerlendirmeyi gözden geçiririz. Çünkü yayının başında söylediğim gibi Dow Jones ve S and P daha teyidini vermedi. Ama Nasdaq an itibariyle oldukça zayıf görünüyor ve tepki vermesinin de kolay olmayacağını söyleyebiliriz. Ama belli olmaz. O kadar çok balon şişirmeye alıştılar ki tekrar dönerler, yeni bir formüller bulurlar. Ne bulacaklar merak ediyorum ama ortalıktaki haber trafiği, veri trafiği şu anda ayıların lehine gözüküyor. Evet, bu haftayı da böyle kapatalım. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.